Merhaba kovalar, yükselen burcu kova olan arkadaşlarım. Peki sizi olası gelecek enerjilerde neler bekliyor? İş hayatınız için neler bekliyor? Aşk hayatınız için şu da geldi. Neler bekliyor? Ve sistemden mesajınız nedir? Şimdi iş hayatı için kovaları neler bekliyormuş? Evet, şimdi burada iş hayatıyla alakalı bazı radikal kararlar almanız gerektiğini, bazı şifalandırmalar yapmanız gerektiğini, bu alanda dönüşümler gerçekleştirmeniz gerektiğini, yani bu alanı kapatacaksınız artık, böyle ne yaptırırsanız geçmişte veya ne yapmayı niyet ediyorsanız, o alanı birazcık değiştirmeniz, dönüştürmeniz, geliştirmeniz gerektiğini, yeni bir sayfa açmanız gerektiğini, yeni bir sayfanın, yeni bir halin size daha iyi geleceğini, daha iyi şifalandıracağını, alanınızda daha güzel şeylere sebebiyet vereceğini, sonuçlar vereceğini öngörüyorum. Burada başka söylemem gereken bazı konularda gölge yan çalıştırdığınızı, bu alanı da şifalandırmanız gerektiğini, belki parasal konularda paraya bakış açınız olarak gölge yan çalıştırdığınızı, paraya kötüdür, para efendime söyleyeyim kirlidir yahut para zarar verir gibi gibi kodlarınız varsa eğer bu alanı şifalandırmanız gerektiğini, dönüştürmeniz gerektiğini, dönüştürdüğünüz takdirde, bitirdiğiniz takdirde de bu alanı güzel bir şekilde neticeleneceğini, olası gelecek enerjilerde değişip neticeleneceğini öngörüyoruz. Peki aşk hayatında ne söyleyebilirim kovalara? Burada hayatında bir partneri olan kolektifteki kovalar ve yükselen kovalar için bahsetmek istiyorum. Hayatınızda bir dişil enerji varsa eril kovalar için bahsediyorum. Beni dinleyen eril kovalar için bu yorumu yapıyorum. Hayatınızda bir kupa kraliçesi olarak öngördüğümüz bir dişil enerji çıkmış. Bu kişiyle alakalı aranızda bir diyalogların sorunlu olduğunu, bazı konularda kaygılarınızın, sıkıntılarınızın, düşüncelerinizin olduğunu, kafa karışıklığınızın olduğunu, bu kafa karışıklığının da bazı doğru olmayan söylemler, yalanlar veya olanı olduğu gibi yansıtmama durumları olduğunu, kandırılma, aldatılma durumları olabilir. Bu durumlar söz konusu olduğunu ve bu yüzden de sizin kafanızın karışık olduğunu öngörüyoruz. Biraz bu alanda nasıl iletişim kuracağınızı bilmiyor olabilirsiniz.
Peki beni dinleyen dişil kovalar içinse kandırıldığını düşünüyor olabilirsiniz. Sizin kendinizin kandırıldığınızı, bana yalan söylüyorlar, bana yalan söyledi, bana şunu doğru söylemedi diyor olabilirsiniz. Bu alanda kafa karışıklığınız olası gelecek enerjilerde gözüküyor. Peki bu alanı böyle bırakmayalım. Biraz böyle flu gelmiş. Ne yapacaksınız yani? Ne olsun? Nasıl davranın? Diye bir kart çekelim. Burayı düşünerek, zihin çalıştırarak mantıklı bir şekilde ilerlemeniz. Biraz ilk başta sessiz kalmanız, kendi alanınızda bir inzivada olmanız, burayı iyicene değerlendirmeniz, iyicene sağlamasını yapmanız ve ona göre hareket etmenizi tavsiye ediyorum. Her kim beni dinliyorsa eril dişil kovalar için ikiniz de bu şekilde baz alabilirsiniz. Peki sistemsel olarak, ha bu arada partneriniz yoksa onu söylemedim. Onu da söyleyeyim. Peki partneriniz yoksa ne olabilir? Kandırılma korkusu yaşıyor olabilirsiniz. Ya benim hayatıma girecek insan bana yalan söyler. Beni kandırır. Beni aldatır. Bana olduğu gibi olanı yansıtmaz diyor olabilirsiniz. Bunda yine niye böyle düşünüyorsunuz? Bunu irdelemeniz, bunu böyle bir eşmeniz lazım. Bilinçaltınızda neden kandırılacağınıza inanıyorsunuz? Neden böyle bir şey yaşayacağınıza inanıyorsunuz? Siz kendi kendinizi mi kandırıyorsunuz? Bunu bir düşünmenizi tavsiye ediyorum. Buradaki ya da daha önceki partnerleriniz tarafından ya da bir rol model aldığınız kişi tarafından kandırılma olayı mı yaşadınız? Buradaki değişim, dönüşüm içinde bilinçaltı şifalandırma seanslarından yardım alabilirsiniz. Önce kendi içimize bakacağız, kendimizle yüz yüze geleceğiz ve o şekilde alanı şifalandırabiliriz. Şifalandıramıyorsak da bu işlemi yapan, şifalandırma işlemleri yapan kişilerden destek alacağız. Ben bu konularda numeroloji olarak, aynı zamanda usul Reiki olarak ve Jazz, Jean Adrienne arınma sistemi şifa seansını veriyorum. Yine de böyle bir bilginiz olsun. Bu konuda kendinizde değişim, dönüşüm yaratmak isterseniz, bilinçaltınızı dönüştürmek isterseniz de bu şifa seanslarından birini, ruhunuzun istediği bir şifa seansını tercih edebilirsiniz. Bu alanda birazcık düşünmeniz, inzivada kalmanız, neden kandırılacağımı düşünüyorum. Kim beni kandırdı? Kandırıldığımda ne yaşadım? Hangi duyguyu hissettim? Bu duygu bende neler yarattı? Hangi travmalara sebep oldu? Gibi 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 kazarak, açılım yaparak alanınızı genişletebilirsiniz. Tek başınıza yapamıyorsanız da başka bir kişiden yardım, destek alabilirsiniz. Peki Buradaki sistemden mesajınız nedir? Burada mutlu olma ihtimalinizin olduğunu, gerçekten sevgi dolu insanlarla karşılaşabileceğinizi, hem iş alanında hem aşk alanında sevgi dolu insanlarla karşılaşabileceğinizi, görüşebileceğinizi, konuşabileceğinizi, iyi insanların da olduğunu bilmeniz gerekiyor. Yani hep kötü insanlar yok. Hep böyle bir sizi kandırabilecek insanlar yok, değil mi? Yani bu alanı böyle mutlu olacağınız, güzel şeyler paylaşacağınız, sevgi dolu ilişkiler yaşayacağınız insanlar da var. Beni dinleyen dişil enerji, kova arkadaşlarım. Çok güzel kupa kralları da var diyor yani sistem. Sevgi dolu, naif, senin sevgisiyle sarabilecek, seni o sağlıklı ve sevgi dolu ilişkiye doyurabilecek, sana hayat enerjini tekrar arttırabilecek ve istediğin ilişkiyi yaşatabilecek çok güzel bir kupa kralı hayatına gelebilir. Eğer istersen ve bilinçaltı dönüşümünü gerçekleştirebilirsen. Peki, kötü insanlar var, iyi insanlar da var. Dualite sisteminde yaşadığımız için iyi kötü diye bir şey yok esasen. Ama şu anki gerçekliğimizde evet bu dualite sistemindeyiz ve bunu yaşıyoruz, bunu deneyimliyoruz. Peki sevgili kovalar ve yükselen kovalara demek istediklerim bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.